Her insanın içinde görünmez bir yolculuk vardır. Kimisi bu yolculuğun farkına bile varmadan yaşar, kimisi ise kalbinin derinliklerinde bir çağrı duyar. O çağrı, ruhu yukarıya, ilahi olana doğru çeken bir davettir. Tasavvuf büyükleri bu yolculuğu merdivenlere benzetir. Çünkü her basamak insanı nefsinden biraz daha uzaklaştırır ve hakikate biraz daha yaklaştırır. Abdülkadir Geylani Hazretleri bu manevi yükselişi kalbin katmanları üzerinden anlatır. Ona göre kalp, hakikatin aynasıdır. Fakat nefsin tutkuları ve dünyanın aldatıcı perdeleri bu aynayı karartır. İnsan, kalbinin üzerine sinmiş olan pasları temizledikçe her adımda yeni bir basamağa çıkar. Modern insanın en büyük yanılgısı, yükselişi dışarıda aramasıdır. Oysa hakiki yükseliş, dışarıya değil, içeriye doğru yapılan bir yolculuktur. Merdivenin basamakları dış dünyada değil, kalbin derinliklerindedir. Ve bu merdiveni çıkan kişi aslında kendi içindeki hakikati bulur. Bu yolculuk kolay değildir. Bazen nefis insanı aşağı çeker, bazen dünya zincirleri ayağına dolanır. Ama Geylani Hazretlerinin işaret ettiği gibi adım adım ilerleyen, her basamakta biraz daha arınan kişi sonunda kalbinin huzur kapısına ulaşır. İşte bu videoda ruhun merdivenlerinden söz edecek Geylani Hazretleri'nin manevi yükseliş anlayışını birlikte keşfedeceğiz. Her yolculuk bir adımla başlar. Fakat ruhun yolculuğu diğerlerinden farklıdır. Bu yolculuk dışarıya değil, içeriye doğrudur. İnsan kendi acziyetini fark ettiğinde, ne kadar sınırlı bir güce sahip olduğunu gördüğünde ve kalbinin derinliklerinde bir boşluk hissettiğinde bu yolculuğun ilk adımını atar. Geylani Hazretlerine göre kulluğun ilk şartı insanın nefsinin zayıflığını kabul etmesidir. Çünkü insan kendi iradesini yücelttiği sürece hakikate ulaşamaz. İlk basamak uyanıştır. Kişi, hayatın yalnızca dünya ile sınırlı olmadığını hissettiği o an, ruhunun yolculuğuna çağrıldığını fark eder. Geylani Hazretleri bu hali, kalbin ilahi sese kulak vermesi olarak tasvir eder. Çünkü insan her ne kadar dış dünyanın karmaşasında yaşasa da, kalbinin içinde sürekli yankılanan bir davet vardır. O davet, Allah'ın kuluna olan hatırlatmasıdır. Bu başlangıç, çoğu zaman zorluklarla kendini gösterir. İnsan, bazen hayatın ağırlığı altında ezilir, planları bozulur, hayalleri yıkılır. İşte o noktada kişi, kendi gücüyle hiçbir şeyi tam anlamıyla kontrol edemediğini görür. Bu fark ediş, aslında bir kaybediş değil, yeni bir başlangıçtır. Çünkü kalp o anda dışarıdan değil, içeriden gelen bir güce yönelmeye başlar.
Geylani Hazretleri'nin sohbetlerinde sık sık dile getirdiği bir hakikat vardır. Kalbin Allah'a yönelmediği her an, insanın kendisini boşlukta hissetmesi kaçınılmazdır. Manevi yolculuk da tam burada başlar. Kişi, kalbinin yönünü değiştirir, geçici olana değil, ebedi olana bakar. Bu yöneliş, ilk adımda küçük bir kıvılcım gibi görünse de, ilerledikçe güçlü bir alev haline gelir. Modern hayatta insan sürekli dışarıya bakarak kendini tanımlamaya çalışır. Sahip olduklarıyla, başarılarıyla, başkalarının gözündeki yeriyle. Fakat bu arayış hiçbir zaman gerçek huzuru getirmez. Çünkü ruhun açlığı maddi şeylerle doymaz. Manevi yolculuğun başlangıcı, insanın bu gerçeği fark etmesiyle mümkündür. Geylani Hazretleri, insanı dışın zincirlerinden içe yönel diye uyarmıştır. Çünkü gerçek yolculuk, kalbin derinliklerinde atılan adımlarla ilerler. Bu ilk basamak atıldığında artık insanın dünyaya bakışı değişir. O, sıradan bir hayatın içinde bile ilahi işaretleri görmeye başlar. Bir gün batışında, bir çocuğun masum gülüşünde, hatta yaşadığı bir imtihanın ortasında. Kalp artık dışarıdan gelen her şeyde Allah'ın izini aramaya yönelir. İşte bu farkındalık, ruhun merdivenlerinin ilk basamağıdır ve Geylani Hazretlerinin işaret ettiği üzere bu adımı atan kişi geri dönmez. Çünkü kalp bir kez hakikatin kokusunu aldığında başka hiçbir şey onu tatmin etmez. Manevi yolculuğun en çetin durağı, merdivenin daha başında karşımıza çıkar, nefs. Geylani Hazretlerine göre nefs, kulun en büyük düşmanıdır. Çünkü insanı Allah'tan uzaklaştıran zincirlerin çoğu dışarıdan değil, içeriden gelir. Nefs, arzularıyla, tutkularıyla ve bencilliğiyle kalbi sürekli meşgul eder. Bu yüzden yolculuğa çıkan kişi ilk olarak nefsin oyunlarını fark etmeyi öğrenmelidir. Nefsle mücadele, savaş meydanında düşmanla çarpışmaktan daha zordur. Çünkü dışarıdaki düşman gözle görünür, ona karşı tedbir almak kolaydır. Ama nefis, insanın içindedir. Gizli fısıltılarla kalbi yönlendirir, hakikatten uzaklaştırır. Geylani Hazretleri bu durumu içinde gizlenmiş bir tuzak olarak tarif eder. Kişi nefsine uymaya devam ettikçe merdivenin ilk basamağını bile çıkamaz. Bu mücadelede insanın en büyük silahı farkındalıktır. İnsan hangi düşüncesinin nefsinden, hangisinin kalbinden geldiğini ayırt etmeye başladığında yolun kapısı açılır. Bir anlık öfke, bir anlık hırs, bir anlık kibir. Bunların hepsi nefisten doğar. Kalp ise insanı daima huzura, tevazuya ve merhamete çağırır.
Geylani Hazretleri, kalbin sesini yükseltmek için zikri tavsiye eder. Zikir, nefsi susturur, kalbi konuşturur. Bu mücadelenin kolay olmayacağını kendisi de açıkça dile getirir. Çünkü nefis, kulun Allah'a yaklaşmasını istemez. O, sürekli dünyaya bağlamak, insanı geçici hazların peşine düşürmek ister. Ama işte bu noktada irade devreye girer. Manevi yolculuğa çıkan kişi, her defasında nefsin çağrısına hayır diyebildiğinde bir basamak daha yukarı çıkar. Modern çağda bu mücadele belki daha da zordur. Çünkü nefsin arzularını körükleyen şeyler her yerde, reklamlarda, sosyal medyada, insan ilişkilerinde. Sürekli daha fazlasını istemek, hiç doymamak, hep öne çıkmak. Bunlar aslında nefsin sesinin farklı kılıklardaki yansımalarıdır. Geylani Hazretlerinin uyarısı bu yüzden bugün daha da kıymetlidir. Nefsi susturmadan kalp hakikate açılmaz. İlk mücadele, nefsin zincirlerini gevşetmektir. İnsan her hayır dediğinde kalbi biraz daha özgürleşir. Her sabır gösterdiğinde kalp biraz daha güçlenir. Ve her gün biraz daha Allah'a yöneldikçe nefis zayıflar. İşte bu noktada ruhun merdivenleri tırmanılmaya başlanır. Çünkü nefsini terbiye etmeyen, yolculuğun ilerleyen basamaklarına ulaşamaz. Manevi yolculukta nefsin ilk zincirleri gevşetildikten sonra sıra kalbin saflaşmasına gelir. Çünkü kalp, tasavvufta hakikatin aynası olarak kabul edilir. Geylani Hazretlerine göre kalbin üzerine sinmiş olan paslar, insanı Allah'ın nurunu görmekten alıkoyar. Tıpkı kirli bir aynanın ışığı yansıtamaması gibi, kalp de nefsin tutkularıyla örtülmüşse hakikati yansıtamaz. Kalbin saflaşması, dışarıdan görülen şeylerle değil, içeriden yapılan temizlikle mümkündür. İnsan ne kadar çok ibadet eder, zikirle kalbini besler ve dünya bağlarından uzak durursa, kalbi o kadar parlamaya başlar. Geylani Hazretlerinin sohbetlerinde söylediği gibi, kalbinizi paslardan temizleyin ki hakikatin ışığı onda görünsün. Bu söz, kalp safiyetinin manevi yolculukta ne kadar önemli olduğunu açıkça gösterir. Saflaşan kalp artık farklı görmeye başlar. O, insanların sadece sözlerini değil, niyetlerini de hisseder. Dünya malının geçiciliğini kavrar, makamın ve övgünün birer hayal olduğunu fark eder. Böyle bir kalp, hakiki huzuru dışarıda değil, Allah'ın zikrinde bulur. İşte bu yüzden Geylani Hazretleri, müritlerini sürekli kalp zikrine yönlendirmiştir. Çünkü dil ile söylenen zikir, geçici bir esinti gibidir. Kalpten gelen zikir ise insanın bütün varlığını sarar. Bu safiyet sürecinde sabır da çok önemlidir. Kalp kolay kolay temizlenmez. Çünkü yıllarca biriktirilmiş hırslar, öfkeler, kibirler onun üzerine yerleşmiştir.
Bunları söküp atmak için çaba gerekir. Fakat her sabır gösterildiğinde kalp biraz daha hafifler. Bir insan affettiğinde, paylaşmayı öğrendiğinde, nefsinin arzusuna direndiğinde kalbinin üzerindeki perde biraz daha incelir. Bugünün insanı için bu safiyet belki de en büyük ihtiyaçtır. Çünkü modern hayat kalbi sürekli kirleten unsurlarla doludur. Hırs, kıyas, öfke, tatminsizlik. Bunların arasında kalp adeta sürekli tozlanan bir ayna gibidir. Ancak insan içe dönüp o aynayı temizlemeye başladığında hakiki ışığı yeniden görebilir. Geylani Hazretlerinin işaret ettiği bu merhale, merdivenin üçüncü basamağıdır. Bu noktaya gelen insan artık farklı bir huzuru tatmaya başlar. İçsel bir dinginlik, dışarıda ne yaşarsa yaşasın kolay kolay kaybolmayan bir huzur. Çünkü kalp saflaştığında Allah'ın nurunu yansıtan bir ayna haline gelir. Ve bu aynadan yansıyan ışık hem kişinin kendisini hem de çevresini aydınlatır. Ruhun merdivenlerinde ilerlerken kalbin bir sonraki durağı güvenmeyi öğrenmektir. Bu güven insana değil, şartlara değil, tamamen Allah'a yöneliktir. Geylani Hazretlerine göre tevekkül, kulun sebeplere sarılmaya devam etmesi ama sonucun Allah'ın takdiriyle şekilleneceğini bilmesidir. Yani insan elinden geleni yapar, çabalar ama kalbi sonucu sahiplenmez, onu Allah'a bırakır. Tevekkül, pasif bir bekleyiş değildir. Çalışmadan, gayret göstermeden nasıl olsa olur demek, tevekkül değil tembelliktir. Geylani Hazretleri bu yanlışı çok net şekilde reddeder. Ona göre kul, Allah'ın emanet ettiği iradesini kullanır, sorumluluklarını yerine getirir, sebeplere sarılır ama işin neticesinde kalbi yalnızca Allah'a güvenir. Bu güven, kalpte derin bir huzur doğurur. Bu basamak aslında insanın en çok sınandığı noktadır. Çünkü insan doğası gereği her şeyin sonucunu kontrol etmek ister. Yarın ne olacak? İşler yolunda gidecek mi? İnsanlar ne düşünecek? Bütün bu sorular kalbi sürekli meşgul eder. Oysa tevekkül bu yükleri bırakmaktır. Geylani Hazretlerinin ifadesiyle, kulun kalbi Allah'a dayanmadıkça dünyaya dayanır. Dünyaya dayanan kalp ise daima sarsılır. Tevekkül sadece zorluk anlarında değil, bollukta da önemlidir. İnsan başarıya ulaştığında elde ettiğini kendi gücüyle kazandığını zanneder. İşte bu gurur, kalbi yeniden perdeleyen bir nefs tuzağıdır. Oysa tevekkül sahibi olan kişi, bollukta da darlıkta da her şeyin Allah'ın lütfu olduğunu bilir. Bu bilincin verdiği güven, kalbin en sağlam dayanağı olur.
Bugün modern hayatın en büyük sıkıntısı, geleceğe dair sürekli kaygı taşımaktır. İnsan sürekli plan yapar, hesaplar kurar ama küçük bir değişiklikte tüm huzuru bozulur. İşte tevekkül basamağı, bu kaygılardan kurtuluş yoludur. İnsan elinden geleni yaptıktan sonra sonucu Allah'a teslim ettiğinde kaygı yerini huzura bırakır. Geylani Hazretlerinin öğrettiği gibi gerçek güven ancak Allah'ın kudretine dayanmakla mümkündür. Tevekkül basamağına ulaşan kalp, hayatın dalgaları karşısında sarsılmaz bir gemi gibi olur. Fırtınalar kopsa bile o gemi batmaz. Çünkü direği Allah'a bağlıdır. Ve bu bağlılık insanın hem iç huzurunu hem de dış dünyadaki direncini güçlendirir. Manevi yolculuğun bu durağında kul artık yalnız olmadığını kalbinin derinliklerinde hisseder. Ruhun merdivenlerini çıkarken tevekkül, kulun kalbine güveni öğretir. Ama bundan sonraki basamak daha derin ve daha parlaktır. Rıza. Geylani Hazretlerine göre rıza, sadece Allah'a güvenmek değil, aynı zamanda onun hükmüne gönülden razı olmaktır. Bu, teslimiyetin en yüksek hallerinden biridir. Çünkü güvenmek, kalbin bir umudu, rıza göstermek ise kalbin tam bir huzurudur. Rıza, insanın hayatındaki her durumda farklı bir ışık yayar. Sıkıntı geldiğinde şikayet etmemek, nimet verildiğinde böbürlenmemek, kalbin Allah'ın takdirine boyun eğerek huzur bulmasıdır. Geylani Hazretlerinin sohbetlerinde dile getirdiği gibi rıza kalbi nurla doldurur. O nur, kişinin hem kendisini aydınlatır hem de çevresine huzur saçar. Bu mertebeye gelmek kolay değildir. Çünkü insan tabiatı gereği hep kendi arzusunun gerçekleşmesini ister. Bir olay planladığı gibi gitmezse hayal kırıklığına uğrar, geciken nimet karşısında sabırsızlanır. İşte burada rıza kapısı devreye girer. Kul, kendi arzusunun değil, Allah'ın hükmünün en hayırlı olduğunu kabul ettiğinde kalbinde bir ferahlık doğar. Çünkü bilir ki gördüğü şeyin arkasında görünmeyen bir hikmet vardır. Rızanın ışığı insanın yüzüne bile yansır. Böyle kimseler hayatta her şeye şükürle yaklaşır. İnsanlar onların yanına geldiğinde huzur bulur. Çünkü kalplerinden taşan nur başkalarına da sirayet eder. Geylani Hazretlerinin müritlerine öğrettiği şeylerden biri de buydu. Allah'ın hükmüne rıza gösterin ki kalbiniz saflaşsın. Bu söz, rızanın sadece bireysel bir huzur değil, aynı zamanda toplumsal bir iyilik kaynağı olduğunu gösterir.
Bugün yaşadığımız hayatta çoğu insan sürekli daha fazlasını ister. Hep daha iyi, daha çok, daha güçlü. Bu istekler gerçekleşmediğinde kalpler kararıyor. Oysa rıza makamına erişen kişi mevcut olanla yetinmeyi, verilene şükretmeyi bilir. Ve işte bu şükür kalbin içinden yayılan bir ışığa dönüşür. Modern insanın en büyük eksikliği de budur: rıza. Rızanın ışığını kalbine alan kişi artık dışarıdaki fırtınalardan etkilenmez. Çünkü onun huzuru şartlara bağlı değildir. O, bollukta da, darlıkta da, mutlulukta da, imtihanda da aynı sükûneti taşır. Ruhun merdivenlerinde bu basamağa ulaşan kul, Allah'ın hükmüne rıza göstererek içindeki en derin dinginliği keşfeder. Ve işte bu noktada kalp, hakikatin ışığını daha berrak bir şekilde yansıtır. Ruhun merdivenlerinde yükselişin en parlak basamaklarından biri aşktır. Geylani Hazretlerine göre hakiki aşk, kulun Rabbine duyduğu derin sevgi ve bağlılıktır. Bu aşk, insanı dünyaya bağlayan zincirleri kırar ve kalbi göklere doğru hafifletir. Çünkü sevgisiz bir yolculuk eksik kalır. Fakat Allah'a duyulan aşk yolcunun en güçlü azığı olur. Aşk, kalbin sadece inanması değil, aynı zamanda yanmasıdır. Geylani Hazretlerinin sohbetlerinde ifade ettiği gibi, aşk kalbi tutuşturur ve insanın bütün varlığını kapsar. Bu ateş, nefsin karanlık gölgelerini yakar ve geriye yalnızca saf bir nur bırakır. İşte bu yüzden aşk, ruhu yükselten bir kanat gibidir. İman akıl ile başlar, tevekkül güvenle ilerler, rıza kalbi huzura erdirir. Fakat aşk, bütün bu makamları aydınlatan bir güneş olur. Aşk makamına gelen kişi artık sadece Allah'ı sever. Dünyadaki sevgiler, mal, makam, insanlar bile onun gözünde ancak Allah'ın sevgisinin bir yansıması haline gelir. Bu durumda kalp genişler, her şeye merhametle yaklaşır. Çünkü Allah'a aşkla bağlı olan bir gönül, yaratılmışlara da şefkatle bakar. Geylani Hazretlerinin en önemli öğretilerinden biri budur. Allah sevgisi, kalbinizdeki bütün sevgilerin ölçüsü olsun. Aşkın yükselişi insana büyük bir özgürlük de kazandırır. Çünkü kalbin en derin arzusu Allah sevgisi olduğunda artık dünyevi bağların hükmü zayıflar. Kibir, hırs, kıskançlık, öfke, bunların hepsi aşk ateşiyle erir. İnsan bütün benliğiyle Rabbine yönelir ve bu yöneliş ruhu hafifletip yukarı taşır. Bugünün dünyasında aşk çoğu zaman yanlış anlaşılır. İnsanlar onu geçici tutkular, dünyevi hazlar zanneder. Oysa tasavvufi aşk, bütün bu dünyevi tanımların çok ötesindedir. Bu aşk, kalbin hakiki sahibine yönelmesi ve ona ait olduğunu bilmesidir. Geylani Hazretlerinin aşk öğretisi, insanı hakikatin merkezine çağıran bir nurdur.
Aşk basamağına ulaşan kişi, hayatın her alanında farklı bir derinlik kazanır. O artık sadece ibadetlerinde değil, bir tebessümünde, bir selamında, bir sözcüğünde bile Allah'ın sevgisini yansıtır. Çünkü kalbinde yanan aşk, onun bütün hallerine sinmiştir. Ruhun merdivenlerinde bu aşamaya çıkan kul, yalnızca kendisi değil, çevresindekiler için de bir ışık olur. Ve işte o zaman yolculuğun en güçlü adımlarından biri tamamlanmış olur. Ruhun merdivenlerinde en son basamak, hakikat kapısına varışla tamamlanır. Geylani Hazretlerine göre bu noktaya gelen kalp artık nefsin gölgelerinden kurtulmuş, rızanın huzurunu tatmış ve Allah'a duyulan aşk ile dolmuştur. Yolculuğun gayesi işte tam burada belirir. Kalbin hakikatin nuruna açılması. Bu kapıdan geçen kul artık sadece bilgiyle değil, bizzat tecrübeyle Allah'ın varlığını hisseder. Hakikat kapısına ulaşan kalp, dış dünyanın dalgalanmalarıyla sarsılmaz. Çünkü o, varlığını geçici olana değil, ebedi olana bağlamıştır. Geylani Hazretleri bu hali Allah'ın huzurunda huzur bulmak diye tarif eder. Bu, bir bilginin ötesinde bir hal, bir yaşanıştır. Kişi artık Allah'ın varlığını kitapta okuduğu bir satır gibi değil, kalbinin içinde yankılanan bir gerçeklik gibi yaşar. Bu kapıya ulaşmak, insana farklı bir bakış da kazandırır. Hayatın acıları bile artık farklı görünür. Çünkü o bilir ki her şeyin ardında Allah'ın hikmeti vardır. Sıkıntılar sabrı artırır, imtihanlar kalbi olgunlaştırır, nimetler şükrü derinleştirir. Böylece kul, başına gelen her şeyi ilahi bir terbiye ve sevgi olarak görmeye başlar. Bu bakış açısı, hakikat kapısının insana sunduğu en büyük nimettir. Bu noktada kalp adeta bir ayna olur. O aynada artık nefsin perdeleri yoktur. Sadece Allah'ın nurunun yansıması vardır. Böyle bir kalpten taşan huzur hem sahibini hem de çevresindekileri aydınlatır. İnsanlar böyle kimselerin yanında kendini güvende hisseder, onların sözlerinde samimiyet, bakışlarında merhamet görür. Çünkü hakikatin nuruyla dolmuş bir kalp, karşısındakine de bu nuru yansıtır. Bugünün dünyasında hakikat kapısına ulaşmak belki zor görünebilir. Ama Geylani Hazretleri'nin öğrettiği gibi, her insan bu merdiveni çıkma potansiyeline sahiptir. Nefsini terbiye eden, kalbini saflaştıran, tevekkül ve rızayı öğrenen, Allah'a aşkla bağlanan herkes, adım adım bu kapıya yaklaşır.
Ve kapı bir kez açıldığında artık geri dönüş yoktur. Çünkü kalp hakikatin huzurunu tattığında ondan başka hiçbir şeye razı olmaz. Hakikat kapısına ulaşmak yolculuğun sonu değil, aslında başlangıcıdır. Çünkü bu noktada kul, Allah ile olan bağını daha güçlü hisseder, hayatın her alanında onun varlığını görür. İşte ruhun merdivenlerini tırmanan kişinin en büyük ödülü budur. Kalbinin hakikatle dolması ve bu doluluğun ömür boyu süren bir huzura dönüşmesi. Her merdivenin sonunda bir kapı vardır. Biz de bu yolculukta Geylani Hazretleri'nin işaret ettiği manevi merdivenleri adım adım çıktık. Nefisten arınan, kalbini saflaştıran, tevekkülü öğrenen, rızaya yönelen, aşk ile yanan ve sonunda hakikat kapısına ulaşan kalbin yolculuğu. Belki de senin kalbin de bu merdivenin herhangi bir basamağında bekliyor. Belki de bu yolculuğun en önemli adımı bugün atacağın küçük bir fark ediştir. Unutma, hakikate giden yol uzun görünse de kapı aslında kalbinin tam içindedir. Yeter ki o kapının anahtarını aramaktan vazgeçme. Geylani Hazretleri'nin öğrettiği gibi kalp Allah'a yöneldiğinde karanlıklar dağılır, nur parlar ve insan gerçek huzuru bulur. Eğer bu yolculuk sana bir şeyler kattıysa, beğeni bırakmanı ve yorumlarda kalbinden geçenleri paylaşmanı istiyorum. Yazacağın her söz bu yolda yürüyen başkalarına da ışık olacaktır ve sen de bu ışığın bir parçası olacaksın.